Merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Artık Ramazan'ı yavaş yavaş yolcu yapıyoruz. Hayırlı Ramazanlar diye diye gün çabuk geçti. Bugün de günlerden 2 Nisan. Nisan'a da girdik. Fadime bacınız birazcık yine yoruldu. Koştur koştur derken vallahi dünyanın işleri bitmiyor gerçekten.
Tam ya.
Tek bizde mi öyle, sizde de mi öyle bilmiyorum da hep bir şeyler çıkıyor yani.
Tabii ki.
Bazı günler diyorum ki bugün hiçbir şey yapmayacağım. Şurada akşama kadar oturacağım diyorum. O gün tam tersine fazla iş çıkıyor.
Ya bir de kızların şimdi okul boş. Yani boş canı sıkılıyor.
Evet,
Dolaştıracağım mecbur.
aynen. Okul tatilindeyiz artık. İkinci haftaya girdik. Hayırlısı olsun ne diyelim. Birazcık gittik geldik. Zaten bugün de bir yağmurlu. Birkaç günden beri yağmur aşırı derecede yağıyor bir de.
Evet.
Biraz dedim bahçelere Nisan ayı girince şeyler falan ekiliyor işte. Maydanozdur. Ondan sonra roka falan ekeyim dedim ama nerede?
Bahçe temizlenecek, hekele kesilecek, onlar yapılacak, bunlar yapılacak.
Bahçemiz kazılacak.
Bahçe kazılacak, işte
Gerçi Ramazan ayında gazmayı yapmayız da az kaldı zaten. Durak olsun o bizden ekmek istemiyor, su istemiyor.
yani.
Da maydanoz ekeyim dedim ama o da şey olmadı. Kaldı. Havalar artık biraz düzelsin de ondan sonra maydanoz ekmeği düşünüyorum. Bu arada dışarı çıkmıştık. Birazcık alışveriş yaptık geldik. Birazdan da çekerim bunu size de. Alışveriş derken yani böyle ıvır zıvır daha çok ekmek falan aldık.
Çok bir şey değil. Sepet doldurmayacak.
Çok aynen daha henüz yani böyle Türk bakkalına falan gitmedik. Tatil olunca ertesi gün gittik mi zaten dükkanlar ya boş oluyor. Pek fazla böyle mal da gelmemiş oluyor. Biliyorsunuz tırlar şey olduğu için hani yola çıkmadığı için
Pazar günleri yasak. Ondan sonra bayram günleri yasak tır sürmesi.
Fayataklar da zaten kapalı.
Onun için ne gelecek?
Aynen öyle. Dışarıdan geldik. Eşim dedi bakın televizyonda neler var neler yok. Artık hani duymamıştım. Biliyorsunuz son şeyi. İstanbul'da tamir esnasında şeyi duydunuz mu bilmiyorum da haberleri belki bizden de duyan olabilir.
Gece kulübünün tamiratında.
Gece kulübünde tamirat varmış.
İşçiler, gariplerim.
İşçilerde yangın çıkmış arkadaşlar orada. En son yani şu an belki Allah daha da şey yapmasın da bizim duyduğumuz 16 tane kişi ölmüş galiba değil mi?
Evet. Allah gani gani.
16 kişi hayatını kaybetmiş. Bir de öyle üzüldüm ki yani hani hem Ramazan mübarek günde hem de biliyorsunuz zaten durumu iyi olan, zengin olan insanın şeyde tamir esnasında işçilerin ne şeyi var ki?
16 tane ölü, 8 yaralı.
Aynen.
Hepsi gariptir. Allah bilir.
Zengin olsa o işi bile yapmazlar zaten.
Allah bir doğudan gelmiş çalışmak için. Bizim oraya çok geliyordu öyle.
Evet. Genelde zaten öyle oluyor ya. Doğulardan geliyorlar yazık. Ekmek parası için.
Yani.
Biraz biriktirecekler, bir şey yapacaklar. Herkes memleketine gidecek. Gerçekten çok üzüldüm. Allah bilir birçoğu zaten evlidir. Çoluğu çocuğu vardır.
Ben sabah da annesi babası şey çocuklar falan bizim şeyler var diye sokmadı polis içeriye.
Ha, Allah'ım kimseye göstermesin.
Yani
Gerçekten hani hep böyle dua ederken diyoruz ya yangındır, depremdir bunlar.
Gerçekten büyük facia oluyor yani. O yüzden
Yangın başka bir şey. Ya hırsız gelir bir şey çalar ama yangın her şey götürüyor.
evet.
Yani kimseye vermez Allah.
Aynen öyle. Hep diyorlar ya, tabii ki hırsız götürebileceği şeyi senden alıp gidiyor ama yangın geldi mi Allah muhafaza acımıyor.
Acımıyor.
O yüzden gerçekten herkesten şu mübarek günlerde Allah sabır versin ailelerine, ne diyelim. Çok üzüldüm.
Evet.
Aa dedim, hani sabahtan beri hiçbir şey yoktu. Birden ben de zannettim ki hani son zamanlarda çok depremler oluyor ya.
Evet.
Bundan birkaç gün önce de tam böyle iftar saatinde miydi ya? Yeni bir yerde deprem oldu.
Seçim günü, seçim günü gülüm.
Yok, seçim günü değildi benim duyduğum. Ondan birkaç gün önce deprem olmuştu.
Hmm.
Sosyal medyalarda falan söylediler de yine deprem oldu zannettim. Biliyorsunuz zaten yani ülkemiz depreme şey bir şey açık meyilli.
Meyilli.
Bizim Ege bölgesi bile yani Simav'da da deprem olmuştu. Biraz da şeylerin, müteahhitlerin herhalde şeyine kalmış bir şey, vicdanına.
<laughs> Evet.
Benim kayınpederim evi yaptırdığında Türkiye'de amcamız ilgilenmişti. Allah'tan ki biraz vicdanlı birisiymiş herhalde.
Müteahhit.
Müteahhit yani Simav'da bir sürü evler bizden daha genç yani böyle küçük evler, yeni yapılan evler yıkıldı. Bizim sadece böyle duvardan bir saat mi inmişti, öyle bir şeydi değil mi?
Öyle ıvır zıvır.
Ivır zıvır olmuştu. Küçük bir böyle çatlak olmuştu. O da yani sayılmayacak bir şekilde.
Müteahhit çalmamış ya.
Çalmamış.
Allah gani gani rahmet eylesin. Garibim o da ölmüş. Yıllar önce ölmüş.
He,
Allah gani rahmet eylesin. Yani çalmamış hakikaten. Çalsa belli ederdi kendisini. Ya bizim orada koca koca evde kutu gibi tıkıldı ya.
evet yıkıldı.
Yani depremi yani bilen bilen insanız.
Aynen öyle.
Zaten bu babamın buraya gelmesi bile Almanya zamanında Gediz depremi bilen bilir. O zaman yıkıldığında bizim bölgeye öncelik sağlamışlar Almanya'ya gitmek isteyenler için.
He,
O da gelmiş yani.
doğru. Gediz şeyle değil mi?
O vesile olmuş.
Gediz depreminde Kütahya'nın şeyleri insanlarına deprem bahane olmuş yani.
Gediz depremi evet. Yani
Ondan öncülük tanımışlar. O yüzden
ha ne olursa olsun Allah kimsenin ayağı bir şey değirmesin.
yaşatmasın. Aynen öyle ya.
Yaşatmasın yani. Yani zor. Hakikaten zor.
Aynen öyle. Bir de şöyle bir şey, her şeyini düzeni diyorsun, akşam yatağına yatıyor, sabah bir kalkıyorsun, her şeyin yerle bir olmuş.
Evet.
İşte bazen abartıyoruz ya, ay şu tencerenin kapağı kırılmışmış insanoğlu. Yok işte şu bozulmuşmuş. Öyle bir şey olduğunda hep onları böyle gözünün önüne alacaksın ki. İşte ama hani insanoğlu çiğ süt emmişiz. Hep şey yapıyoruz. O an geldiğinde konuşuyoruz, sonra unutuyoruz onları.
Mesela sabahleyin konuştuk. Bir kadın vardı. Ta bu YouTube'da yıllar önce esiyordu böyle buralarda. Şimdi ismi söylemeyeyim de. Kadın ne sattı evine gitti Türkiye'ye. Hatay'a gitti.
He,
Hatay'a gitti. Göçtü ama bir iki sene sonra geri döndü. Neyse bu sattığı evi burada alamadı. Bir para gitti. Onun yerine gitti daire aldı Hatay'da. Hatay'da ev yıkıldı. Yani kadın hem burada evsiz kaldı hem orada evsiz kaldı.
evet. Aynen öyle ya. Hiçbir şey.
Ama zamanında bu YouTube'da esiyordu ya. YouTube, Instagram yani acayip estiriyordu etrafı.
Evet. İnsanoğlu bilemeyiz. O yüzden
Yani mal mülk Allah'ın bir bekçisiyiz. Yapacak bir şey yok.
yapacak bir şey yok.
Canını çok üzmeyin. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinizi üzmeyin.
Aynen. O zaman ne yapalım? Birazdan çok fazla sıkmadan ben bir alışveriş şeyimi de göstereyim.
Sonra gene görüşürüz.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Allah'ın izniyle artık şu tatilleri bir atlattık. Yumurta bayramıydı şeydi derken gerçekten her taraf kapalı olunca iyi olmuyor. Hemen bir ekmeğim kalmamış. Ekmek almaya gittim. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Tatiller var diye eve işte undur, mayadır aldım ama sorarsanız bir kere yaptın mı diye ekmek falan poğaça hiçbir şey yapmadım. Yani boşuna almış oldum. Şöyle hemen dedim çıkmışken bir taze ekmek alayım. Bir tane ekmek aldım. Ondan sonra çocuklara şöyle akşamları arıyorlar çerezi. Şimdi kızlar istediler böyle. Çerez falan aldım işte. Meleğimin ayvarı bitmiş. Ayvarı şöyle göstereyim de. Birçok kişi ayvarı bilmiyormuşmuş. Bizden görünce alıp denemişler. Allah razı olsun, çok güzel bir şeymiş bu diyorlar. Bakın böyle. Fiyatı da çok uygun. Yalan söylemeyeyim, 1.49 mu öyle bir şey olması lazım. Gerçekten çok iyi bir şey. Deneyin derim. Ondan sonra şöyle çocuklara donat aldım. Bunlar çok güzel oluyorlar. Nasip olursa şöyle yoğurt yapacağım. 2 tane taze süt aldım. Şöyle günlük sütlerden yani. Yağlı süt. Şurada da gösteriyor bakın şöyle. 3.5 de olabilir. 3.8 alırsanız o tabii daha yağlı. Size kalmış bir şey. Ondan sonra şöyle çocuklar çikolata aldılar. Artık yumurta bayramı geçiyor ya. Ondan sonra bir tane humus aldık. Şöyle humusu da göstereyim de. Bakın böyle vegan yazıyor. İçerisinde et falan hiçbir şey yok. Yani humus bildiğiniz nohut ezmesi. İçerisine böyle baharatlar koymuşlar. Evde de yapabilirsiniz isterseniz yani. Ondan sonra şöyle bunu da seviyorlar. Hemen böyle mini mini. Bir de ziyan olmuyor açınca, paketi küçük olduğu için. Bir tane yumurta diyorum. Aklım yumurtada kaldı hala. Yağ aldım evde bulunsun diye. Ondan sonra Aldi'den şöyle göstereyim bakın. Bir saniye, biraz daha yakın olursa. Tam da resmi yere geldi ya. Heh, şöyle. Böyle kavanoz içinde mantar aldım. Bu mantarlar çok güzel oluyor. Gerçekten böyle bol soğanlı kavurun. Ondan sonra üzerine yumurta kırın. İnanın etten daha lezzetli. Belki böyle Türkiye'de yaşayanlar bunu bilir. İçerisinde biz çimenlerde çıkan mantarlar olurdu. Kulacık deriz. Değişik değişik farklı farklı mantarlar var. Ama çok güzel. Tabii bunun birazcık parası pahalı oluyor diğer taze mantara göre ama her gün yemiyorsunuz. Bence değer yani. Aldi'den alabilirsiniz. 3 euroya mı öyle bir şeye bu kavanoz. Çok da güzel. Eşimle biz bunu yapacağız böyle.
Çocuklar yemezler ama olsun, onlara başka bir şey. Şöyle puding aldım. Ondan sonra yapmaya bisküviler aldım. Şöyle kına parası aldık. Evde dursun, çocuklar seviyorlar. Tost ekmeği aldım. Böyle yani Allah bereket versin. Ben buna hani alışveriş değil de ekmek almaya gidince kıyında böyle birkaç bir şey aldım. Daha henüz Türk bakkalına falan gitmedik. Böyle hadi bakalım. Bugün yemeğimiz de belli değil. Onu da bir belirleyeceğim. Ondan sonra daha devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Haydi bismillah. Gördüğünüz gibi hemen mutfağıma girdim. Dedim ki şöyle akşama bir kolay bir tatlı olsun. Ama kolay olduğu kadar da lezzetli olsun. Tam bu tiramisu ona yakışır bir şey. Ben tiramisu'yu genelde çok seviyorum ama biliyorsunuz dışarıda hazır satılanlarda alkol oluyor. O yüzden en güzeli kendimiz yapmak. Şöyle malzemelerimi göstereyim. Herkesin evinde olan, isteyen yapabilir. Şunları görmüş olduğunuz gibi güzelce sütle çırpacağım. Ondan sonra şu şeyimiz var, şlaksanemiz var. İçerisine bunu koyacağım. Zanefesti. Ondan sonra firişkeze koyacağım. Üçünü komple karıştıracağım. Sonra sıcak suyun içerisine kahve koyup bisküvilerimizi ıslatıp detaylı birazdan gösteririm. En sonda kakaomuz var. Kakao da keklere koyduğumuz yani siyah kakao. Böyle evde çocukların içtiğinden değil. O zaman başlayalım. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Eridiyse tamamdır. Evet, şöyle göstereyim bakın. Sahnemizi. Dökülmüyorsa tamamdır.
Bitti bu iş.
Ondan sonra burada da gördüğünüz gibi 2 yemek kaşığı şöyle yemek kaşığına dolu kahvemiz var. 3 yemek kaşığı dolu şekerimiz. Üzerine sıcak su koydum. Güzelce böyle erittim. Bakın böyle simsiyah rengi.
Bunu hiç akşam sabah uyuma.
Her yer mis gibi kahve koktu değil mi? Allah'ım. Ondan sonra hazırlamış olduğumuz şu zaneyle ikisini şimdi böyle karıştıracağım güzelce. Ondan sonra yapmaya başlayacağım. Evet, tiramisumuz buzdolabına girmeye hazır. Bakın şöyle göstereyim. Kafanız dönmesin de vallahi çok güzel oldu. Şöyle etrafında bir sileyim. İnanılmaz güzel olmuş. Hadi bakalım o zaman. Akşama yerken görüşürüz. Yiyenlere afiyet olsun. Vallahi çok güzel. Bakın beton gibi böyle.